Evet sevgili dostlar, neredeyim? Şu anda Su TV'de görüyorsunuz. Demirkıran Arsa Ofisi'ne ait, sevgili Abdullah Demirkıran'a ait burası stüdyo. Şu anda Akören'de stüdyolarda, Demirkıran stüdyolarındayız, Su TV stüdyoları. Ve bu stüdyonun özelliği nedir arkadaşlar biliyor musunuz? İlk defa bir sanatçı bu stüdyodan şu anda bir yayın yapıyor. Ve ben ilk yayını yapmak istedim. İlk yayını Su TV'de, Su TV'den ilk yayın Mustafa Uğur yayını ve bu bir arşivlik bir hatıradır Abdullah Demirkıran. Demirkıran ailesi, lütfen bu arşive sahip çıkın çünkü Mustafa Uğur'un Su TV'de ilk yayını ve ilk şarkısı. Çok çileler çektim, eşi bulunmaz. Hep içime attım, sesim duyulmaz. Çok çileler çektim, eşi bulunmaz. Hep içime attım, sesim duyulmaz. Bana acıyana kalbim doğrulmaz. Allah'ın yarattığı bir kulum işte. İlk yayın ve ilk şarkımız Su TV'den olsun. Herkese Mustafa Uğur'un uğrunu gönderiyorum. Sevgiler, saygılar.